Herkese selam arkadaşlar, ben Gökhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok hızlı kupa kasma taktiğini göstereceğiz. Daha doğrusu rütbe yirmi altı yaptık Ahmet'i. Biz de yirmi altı olacağız. Ee, şimdi göreceksiniz maç, maç içinde. Ee, şey Sprout yerine Bit'le e, e, Raft alabilirsiniz. İş yapıyor arkadaşlarım da seste. Ee, az önceki maçı tekrarını koyacağım, manyak iyiydi. Bakın şimdi Raf almışlar. Bu buraya ulti atıyor ateş ettiğim yere. Biz ulti kasıyoruz.
Zaten arkadaşlar benim kanalımı görebilir.
Ha, L C T V'ye de abone olun. Biz burada ulti kasıyoruz. İkinci aksesuarı seçiyor hani. Şimdi ben, ben atak yapacağım. Bu ortaya mayın atacak. Ahmet de kafayı ultiyle savunacak. Yani zero. Bakın şimdi göreceksiniz. Benim iyi oynamam gerek.
Aynen.
Bırakın aksesuar kırılsın ya, savunamayacaksınız. Riske atmayalım.
Ben ortaya gidiyorum.
Okey dur. Sakin aga. At aga
Geliyor kafa. Kafa geliyor. Abi bak Raf şey atıyor.
Hadi anlarım.
Dur dur, puana göre bizde. Ben vurdum ben vurdum.
Kolsuz çıktı.
Ben vurdum.
Adam kolsuz çıktı.
Kapayın ortayı sürekli, bilmiyorum.
Ahmet atma. Ahmet atma. Dur, benim mayım var.
Ben kazan... Ay ben vurdum ama. Şimdi ulti kasalım.
Zorda durursak atabilirsin.
Aynen aynen.
Ahmet sen bizim... Ay sen kafayı savundun hani. Şimdi Ahmet'e bağlı her şey. Yani Zero'ya. Hmm.
Abi buna geliyor.
Savun. Helal. İşte bu. Çek, çek aksesuarla. İkinci aksesuarı alsın Sprout'ta.
Gördüğünüz gibi Fatih
Uhu.
Uy.
Ay bunları biz bin denesek mi lan? Ama bugün yapamayız da bir daha gelirse.
Oğlum biraz benden bahset lan.
E işte oğlum neyine bahsedeyim? Ha Alfa da iyi oynuyor vardı yani gelmişken.
Hep zero miro olmuyor böyle.
Kardeşim Ahmet'i daha çok biliyor bizim kanal. Ya Alfa bu alacak yani işte. Hmm, ulti kasıyoruz yani. Bu çok bir şey yapmıyor. Bir de mayın atıyor.
Abi bir abi Alfa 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 daha sokucu Alfa.
Ayı kapan alsa iyi olur. Ha aynen, Alfa ve Ahmet fena sokar, soktum bırakmaz. Telefondan oynuyorum bu arada. Telefonu uzun zamandır oynamıyorum. Banlıydım.
Nani'nin kafası geliyor. Çapkın Nani.
İşte bu. Oha aksesuar yana kaydı.
Aa, aksesuarda kurtardı. Bunlar Nani'si bokmuş ya.
Oğlum.
Abi ya Raf'ın şeyi zorluyor. Ya Nani'nin kafası üstten gitmeye çalışsın.
Ay hayır, yemeyin yemeyin.
Berabere berabere yemeyin.
Vurman lazım Gökhan bir tane.
Vuramam.
Git.
Beraber olursa arkadaşlar çok riske atmayın. Nani böyle ortaya sallamaya çalışsın.
Neyse ilk maç bizde. İkinci maç da bizde olacak.
Nice. Tamam ben bayağı ulti kastım. Alfa'nın son şeyi. Şuraya at. Ya oraya at. Ya bilmem at.
Gel buraya. Hayır, kafa geldi vur.
Ay ay.
Uy! İşte Sprout'la Nani taşıyor bunu. Yani çok iyi oynamamız gerek.
Abi gördüğünüz gibi Tıpkı Goduz ya. Kardeş. Hadi Gökhan. Hadi oğlum vur
Uhu.
Tam sana geldi.
lan.
Abi Raf
Tam
Hadi vur.
sıkıntı.
sana geldi.
Vur onun üstüne.
Ya Nani'nin şeyine sokayım.
Aha.
Aa benimki de vurdu.
Başım.
Kazanıyoruz biz. Biz kazanıyoruz. Şu ikinci aksesuarının mantığı garip ya Nani'nin.
Ben kapacağım. Bakıyorum ben kapıyorum dur.
Oha!
Bo geliyor, ölecekler.
Abi ben adamlarda büyük ihtimal bu arada.
Yo yo ben bayağı vurdum. Bizde ben bayağı vurdum. Ha, sıçacağım senin aksesuarına.
Hayır, dur tamam.
Şu ikinci aksesuarı ne salakça.
Gelemez, gelemez.
Şimdi onlara bağlı yani.
Mayın var, mayın var.
Ahmet'e bağlı her şey. Yani arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz.
Ahmet mayın var.
Bu mayını ortanın bir tek gerisine atar.
Evet.
Sprout sürekli ortaya kapar. Öyle de yapabilirsiniz.
Aldım bunu.
Lan!
Aldık.
Helal. Oo, sekiz yüz on üç atmış.
Arkadaşlar sekiz yüz lira izliyoruz ya.
Harbi.
Adamların hesabı bakın. İyi bayağı.
Oha. İyiymiş.
Oy otuz yedi K.
Oha otuz yedi K.
Ezmişiz.
Hazır hazır.
Oha otuz dört eksi var adam.
Oha. Bir dakika lan, benim şarj kaç?
Adam bak.
beş.
Arkadaşlar biz otuz beş olan adamları bile yendik Gökhan'la bugün.
Evet. Hadi Alfa'ya da sekiz yüz yapalım, videoyu bitirelim.
Aynen.
Yani arkadaşlar bu taktikle burada hızlı kasabilirsiniz. Hızlı kasma taktikleri istiyorsanız e, yazın.
Benim sekiz oldu.
Ha, olsun.
Sen de Rico kasıyorduk ya.
Ha.
O zaman olmuştu.
sekiz yüz elli denesek mi ya?
Ama arkadaşlar Sprout'un önemli iyi oynaması gerek bu onun da.
Ha, aynen aynen. Sprout savunma e, şey bu ayı kapanıyla dondurmaya çalışacak.
Abi, abi bu çok
Nani atak. Bir daha söyle.
bu çok bir şey yapmasına gerek yok. Sprout önemli önemli.
Ama şu ayı kapağını tutturmaya çalışması gereken, evet. Ya vay şerefsiz, kenara geçiyor bunlar, kenarı kapıyor. Biz de öyle yapalım. Kenara kapıyorlar.
Ay.
Çok iyi taktik. Şuraya kapar Ah- Ahmet. Yemediniz değil mi?
Nasıl yani?
Bak adamlar en köşeye geçiyor. Şuraya Sprout kapıyor hani kafayı.
Abi buraya gelin.
Yapma yapma şu an, dur.
Hayır hayır hayır.
Buraya, buraya, buraya. Lan kafa atacak, buraya gelin.
Niye kapayamazsın?
Burada biz kapatırız zaten.
Abi dur. Harcama ultiyi boşuna, dur. Yeme.
Tamam.
Tam bir dahaki tur öyle yaparız. Alfa ultiyi şuraya at. Nasıl aldık?
Tamam bizde.
Alfa ultiyi şuraya, aksesuarı şuraya at. Öyle yapalım. Ahmet gel. Hayır kapama, buraya kapa.
Kanka. Neyse aksesuarı çektim tamam.
Kafa geliyor.
Gel Alfa. Alfa buraya gel Alfa Alfa gel. Abi bekleyin burada bekleyin.
Ama Ahmet vurursa sana söyle.
Ahmet iyi kapa ya. Ya ya da risk atmayalım.
Kapayamaz.
Kapayamazsa.
Risk atmam ben ya. Ahmet'in işi belli olmaz.
<laughs>
Ya siktir lan, daha demin buraya, buraya kırlık yapıyordun, boş yapma.
Berabere bitecek bu tur. Dikkat edin.
Beraber misin?
Bak başka başka şeyim kalmadı benim, bir kasmam lazım.
Umurumda değil.
Neyse, en önemli olan dostluğun kazanması. Kafa geliyor. Yaz.
Lan.
Vurdum vurdum. Benim ikinci aksesuar aldı.
Adamın kafa nereye gitti?
Kazandık kazandık. Nani gitti zaten.
Abi geliyorsa dur.
Ulti dolmalı. Aha doldu vallahi, şey yedi.
Ha böyle yaparız.
Benim şeyden şey yedi, ulti yedi.
Uhu sekiz yüz lan arkadaşlar yine.
Oh, kötü oyuncular değil.
Helal.
Huhu sekiz yüz.
Adamlar gene. Adamlar gene pro oğlum.
Bırakıyoruz mu? Topumuza geçelim.
Abi ya. Oha!
otuz altı.
Oha otuza.
otuz altı K.
Hesapları görüyorsunuz bu arada, kötü oyuncular değil.
Arkadaşlar eziyoruz, eziyoruz.
Aynen. Yo abi ya, bunları sekiz yüz elli denesek mi? Ben bir on dakika çıkarım da kasarız yine. Bugün sekiz. Hayır Ahmet Sprout.
Biraz daha biraz daha kaç. Abi ben skor bayağı iyiyim lan.
Lan bug'a girdim.